Cihat saflarında sevda bakışlı, imanlar boşalır gönül deminde, kefenler giyilir şehadet nakışlı, ölümler dökülür vuslat vaktinde, ölümler dökülür vuslat vaktinde. Bağrında laleler saklayan zindan, kendini çatlatır bahar vaktinde. Allahu Ekber ile dökülen kanlar divana yazılır şehadet vaktinde, divana yazılır şehadet vaktinde. İslam beldesini sulayan kanlar, laleler yetiştirir günün birinde. Şehadet nişanlı kına yapanlar, toprağı savurur düğün vaktinde, toprağı savurur düğün vaktinde. Bağrında laleler saklayan zindan, kendini çatlatır bahar vaktinde. Allahu Ekber ile dökülen kanlar divana yazılır şehadet vaktinde, divana yazılır şehadet vaktinde. Cihat çağrısında tevhid sancağı güllere açılır mümin selinde. Bünyanı marsusla iman bağları bedenle ölülür cihat vaktinde, bedenle ölülür cihat vaktinde. Bağrında laleler saklayan zindan, kendini çatlatır bahar vaktinde. Allahu Ekber ile dökülen kanlar divana yazılır şehadet vaktinde, divana yazılır şehadet vaktinde. Kanıyla toprağı sular mücahit, gülleri bitirir şehit renginde. Allah adına verilen ahit, canları satılır pazar vaktinde, canları satılır pazar vaktinde. Bağrında laleler saklayan zindan, kendini çatlatır bahar vaktinde. Allahu Ekber ile dökülen kanlar divana yazılır şehadet vaktinde, divana yazılır şehadet vaktinde.